Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her hastalığın temelinde tokluk vardır demiştir. Aynı şekilde Hazreti Davud aleyhisselam ise yemek onlar için bir ceza, bir ağ, bir tuzak ve bir pranga olacaktır demiştir. Bir Türk atasözünde ise çok yemekle ilgili şu söz dikkat çekicidir. Çok yeme ağacı diken, hastalık meyvesi toplar. Şimdi bu sözün inceliğine bakalım. Çok yeme ağacının hastalık meyvelerini nasıl olgunlaştırdığına bakalım. Fazla yemek yendiğinde mide hazım için daha çok enzime ihtiyaç duyar. Enzimler mideye gelen bütün yiyeceklerin hazmedilmesi için kullanılır. Enzim üretmek vücut için çok güç bir durumdur. Vücut bir enzimi üretmek için farklı enerjiler ortaya koyar ve çok kıymetli maddelere ihtiyaç duyar. Şimdi sağlıklı bir insanın midesi 200-250 gram yemeğin birinci hazmını besinlere ve kişinin hazım gücüne göre değişmekle beraber 3-4 saat içinde kolayca gerçekleştirebilir. Yani bir insan 3-4 saatte 200-250 gramlık bir yemeği çok kolay bir şekilde hazmedebilir. Bu miktarda yemeği hazmetmek için kalbimiz, diğer organlar rahatça çalışacak. Ancak bunun iki katı yemek yendiğinde, yani 1 kilo ya da 750 gram gibi ağırlıklara ulaşan yemekler yendiğinde yemeğin hazmedilmesi ve fazlalıkların kısmen depolanarak kısmen çıkartılması için kalp diğer organlarla birlikte 4 ile 6 kat daha fazla çalışacaktır. Bu da iç organlarımızı daha fazla yoracaktır. Vücudumuzu daha fazla yoracaktır. Daha fazla yorulmamıza neden olacaktır.
Yani hem kalbimiz hem de diğer organlarımız yıpranacaktır. Mesela şöyle düşünelim. Bir araba taşlı, bozuk, dik bir yolda, düzgün yolda harcadığı yakıtın 2-3 katını harcamaktadır. Mesafe aynıdır. Fakat harcanan yakıt miktarı farklı olacaktır. Niye? Devamlı zorlu çalışmaktan harap olan bir motor gibi insan kalbi de aşırı çalışmadan dolayı kendinde bulunan enerjiyi, kendinden bulunan, kendisine verilen ömür süresini, eskiler buna rızık demişler, çabuk tüketmektedirler. İşte kalp de Cenab-ı Allah tarafından verilmiş, kalp de belli bir süreye kadar atmaktadır. Ne demek? Kalbimizin, her insanın kalbinin atışlarının sayısı bellidir. Genç bir insan fazla yemek yediğinde vücudu kuvvetli olduğu için hazmeder, fazlalıkları da dışarı atabilir. Ancak belli bir yaştan sonra fazla yemek alışkanlık halini alır ve vücut zorlanmaya devam eder. Bu da o vücudun, o insanın kuvvetinin azalmasına, fazlalıkların, vücuttaki fazlalıkların giderek daha az atılmasıyla bu fazlalıkların vücutta, kanda depolanmasına ve atıklara neden olmasına sebep olur. Ya bu depolanan atıklar, kandaki atıklar kan damarlarının zamanla tıkanmasına, yıpranmasına sebep olurlar. Yani bu depolar dolduktan sonra kısaca atıklar kanla birlikte dolaşır, kan ağırlaşır, dolaşım yavaşlar. Ağırlaşan kandaki atıklar damarlarda birikmeye ve zamanla damarlarda tıkamaya başlar. Bugün çok fazla gördüğümüz kalp damar hastalıklarının hepsinin sebebi de buna dayanmaktadır. Aşırı yemek.
Peygamber Efendimiz midenin üçte birini yemekle, üçte birini boş bırakınız demiştir. Yani bu tecrübeyle ispat edilmiş bir şey. Yüzlerce yıl önce söylenmiş bir şey. Şimdi bakın. <clears throat> Bu daralan, tıkalan damarlardaki kan organları yeterince derecede besleyemez hale gelir. Yani bu işlevi yürütemez. Beslenemeyen organlar beyne şu sinyali verir: Biz açız. Beyin de bu çağrıyı cevap olarak şunu der. İştahı artsın o kişinin. İştahı artsın, bilinçaltı bunu der. Bu insanı daha çok yemeye zorlar. İştah artınca insan daha da yer, daha da yemek ister. Yedikçe kandaki fazlalıklar ve damarlardaki tıkanıklıklar çoğalır. Sonra kan koyulaşır. Organların açlık hissi daha da artar. Dolayısıyla bu kısır döngü devam eder. İnsanlarda neye sebep olur? Konsantrasyon eksikliği, hafıza eksikliği, düşünme, anlama, öğrenme gibi yeteneklerde azalma, hastalıkların ortaya çıkması gibi olumsuz durumlar meydana gelir. Yani şu söz aklımızda bulundurmak gerekir. Fikir uyur, hikmet ölür, organlar durur, insani sıfatlar yavaş yavaş kaybolur demişler eskiler. Böylece yemek onlar için bir ceza olacaktır. Ayet-i kerimesi de nail olur. Evet. Yani bazı insanlar fazla yemenin bedelini aşırı şişmanlıkla beraberinde getirdiği hastalıklarla öderler. Günümüzde de bu böyle. Mesela <clears throat> Batı'da obezite hastalığı var. Afrika'da da ne yazık ki açlık ve sonrasında gelen hastalıklar var.
Bazı insanlar da ne yerse yesin hep zayıf kalırlar. Bu da yanlış. Bunlar kendi durumlarının şişmanlardan daha iyi olduğunu zannederler ama bunların durumları şişmanlardan daha tehlikelidir. Çünkü fazlalıklardan oluşan atıklar, ilaçlar, toksinler, katkı maddeleri şişmanların vücudundaki yağlarda depolandığı için organların tahrip olması kısmen de olsa önlenebilir. Ancak zayıfların kan vasıtasıyla bütün vücutlarında dolaşan işte zehirli toksinler, ateş, öksürük, terleme, nezle, kusma, ishal, sivilce, çıban gibi ya daha başka şekillerde dışarı atılırken bu ağır işlemler hem organları yıpratır hem de eklemlerde, kaslarda, organlarda depolanır. Buralarda ağrıya sebep olur, enfeksiyonlara sebep olur, daha değişik komplikasyonlara sebep olur. Bu tip insanlar genelde sık hastalanırlar. Yani zayıf ve şişmanlamayanlar. Bir de sıkıntılı ve asabi insanlardır bu tip insanlar. Sözlerimi tamamlarken şunları ifade etmek istiyorum. Az yemekle ilgili. Araf suresi 31. ayette der ki, yiyin için fakat israf etmeyin çünkü Allah israf edenleri sevmez buyurmaktadır. Yani bu ayette açık açık israf etmeyin denilmektedir. İsraf etmeyin cümlesinin de yiyin içinden sonra gelmesi de dikkat çekicidir. Peygamber Efendimiz de hadis-i şeriflerinde sizin Allah'a en sevimli olanınız yemesi en az ve bedenen en hafif <clears throat> olanınızdır der. Yani asla pis boğaz olanlar, göbeği büyük olan insanlar cennete giremezler gibi bir hadis-i şerif de var. Yanlış hatırlamıyorsam. Yani bu hadis-i şerifleri çoğaltmak mümkün. Ya da ünlü bilgin insanların az yemekle ilgili, kutsal kitaplarda az yemekle ilgili bilgileri çoğaltmak mümkün. Yani vücudumuzdaki sistemler sadece doğal yiyecekleri kaldırabilirler. Doğal besinleri sindirmekte hemen hemen hiç problem yaşamazlar. Yani genetiğimizce tanımlanmış olan besinleri. Ancak sindirim sistemimiz, bağışıklık sistemimiz işte GDO'lu, genetiği değiştirilmiş, gen teknolojisi ve nanoteknoloji ile üretilmiş yani bazı ürünler, gıdaların belli bir miktarından fazlasına dayanamaz.
O yüzden bu ürünlerden kaçınmak gereklidir. Gerçi günümüzde de kaçınmak imkansız ama ya sağlıklı kalmak için az yemek günümüzde daha bir zorunluluktur diyerek hepinizi selamlıyorum. Az yiyiniz. Sağlıcakla kalın.